Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevdiğimiz, sevilen, çok güzel, çok özel görüntüleriyle her daim sizleri mutlu eden Star İşığı kanalı yeniden sizlerle yepyeni bir video ile karşınızda. Evet arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftinin birbirinden güzel görüntülerinden hazırladığım birbirinden özel videolarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler için hazırladığım bu güzel ve özel videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.